Sayın Onno Usta, bundan önceki aracım olan Doblo 1.3 Multijet yaklaşık 5 yıl boyunca yani 110.000 kilometre performans kutusu takılı olarak 72 beygiri 87 beygire yükseltilmiş olarak kullandım. Aracımı satmadan önce kutuyu çıkardım. Kutusuz haldeyken aracın performansının berbat derecede kötü olduğunu gözlemledim. Sorum şudur. Acaba bu kutu aracın motorunu normalden fazla mı deforme etmiştir? Normal ölçülerde %20 gibi yapılan performans artış işlemleri aracın neresini nasıl etkiler? Sizce yazılım mı yüklenmeli yoksa kutuyla mı idare edilmeli? Yeni aldığım aracıma işlem yaptırmadan önce bu sorularıma cevap aramaktayım. Yardımlarınız için teşekkürler, saygılarımla. Ali Yurtsever. Sayın Ali Yurtsever, Doblo 1.3 Multijet aracınızda takılı olan Power Box ile uzun süre kullanım ve bu performansa da alışmışsınız. Söktükten sonra ise aracın performansının sizi tatmin etmeyecek boyutlarda hissetmez ise çok normal. Bu herkesin başına geliyor. Yani bu çoğunlukla da zaten psikolojik. Aracınızın motorunun bu işlemle deforme olması deyiminiz hoş olsa da <laughs> böyle bir sonuç zaten mümkün değil. Ancak zaman içinde performans yazılımı yüklenen veya Powerbox gibi boxlar kullanılan ortamlarda motorun aşırı kurumlanma dezavantajları vardır. Bu kurumlanma nedeniyle de tabii ki olması gereken normal fabrika çıkış performansının da daha da düşmesi de normal sayılır. Sonuçta bu kurumlar temizlenmeden de tabii ki eski haline dönüşmez. Yeni satın aldığınız araca gelince sanırım Renault Megane satın almışsınız. Yani bu da dizel motorlu olduğu için yani Sport özelliklerinde olan bu araca tabii ki yazılım veyahut da tekrar Powerbox uygulaması da söz konusu yapılabilir. Ancak Doblo'da kullandığınız ve söktüğünüz bu box'ı Renault Megane'a pek kullanabileceğinizi zannetmiyorum. Çünkü özellikleri tamamıyla farklıdır ve zaten iki aracın da işletim sistemleri de hiç birbirlerine benzemez. Dolayısıyla o box Megane'a 1.5 DCI olan Megane'a zaten uymaz.
Dolayısıyla buna yeni bir box satın almanız gerekir veya yazılım yaptırmanız gerekir. Ben her zaman yazılımı daha emniyetli bulurum. Ben de uzun yıllar yazılım yaptığım için box genelde basınç sensörleri aldatma yoluyla performans elde ederken yazılım motorun tüm işletiminde var olan en ücra köşelerini dahi düzenlenebileceği bir üstün özelliktir ve daha emniyetlidir. Ben her zaman bunu tercih ederim. Bir de ayrıyeten tabii, gerçi öbür aracınızda yaşadınız mı yaşamadınız mı bilmiyorum ama yani yazılım yüklenen motorlarda bilinen tek bir şey var ki turbo maksimum düzeyde çalışır, olması gereken daha yüksek basınç ve zorlamayla çalışır ve turbonun ömrü olması gerekenden uzun vadede çok daha kısalır. Ayrıca da tabii bunun paralelinde de normal karbon birikimi dışında da biraz daha kısa vadelerde daha çok bir karbon birikimi olur ve her 40-50 bin kilometrede kesinlikle karbon birikimi yapmanız da gerekir. İyi günler dilerim.